Merhaba, tekrar devam ediyoruz serimize. Şimdi geldik. En son image'lerimizi şöyle Ctrl Shift W deyip ayağa kaldıralım uygulamayı. Burada e, lokasyondaki şehir resmi büyük geliyordu. Biz onu bir küçülteceğiz. Onun için önce şöyle yapalım. Geldim şuraya bir tane stil oluşturalım. Style diyelim şöyle. Bir style etiketi oluşturacağım. Style dedim. Geldim bunu şöyle kapattım. Şimdi bu style etiketinin içerisine bir tane image ekleyeceğim. Image'den sonra süslü parantezimi açtım. Alta indim. Bu aralıkta border tire radius. Radius ifadesi burada bizim için e, yuvarlaklığı temsil ediyor. elli yüzde yaptığım zaman bunun çıktısını şimdi beraber görürüz. elli yüzde yapınca ne oluyor? Veya işte altmış veya farklı bir yüzde değeri verince ne oluyor? Bunları deneyip görebilirsiniz. Şimdi e, burada image source tarafında item eşittir image U R L güzel. Ekstra bir şey yapmam gerekiyor mu? Gerekiyor. Küçük bir şey yapabiliriz. Mesela bunun height'ini, e, yüksekliğini elli piksel. Aynı şekilde width değerinde, yani e, genişliğini de elli piksel olarak verip bunu çalıştırabiliriz. Şurada da şöyle bir boşluk bıraksak, tekrar C T R L Shift W ile ayağa kaldırdığım zaman bir bakalım popüler lokasyon bilgileri bizim istediğimiz sonuca göre geliyor mu? Biraz böyle birbirini tekrar eden işlemleri yaptık birkaç derstir. Farkındayım ama yeni konu başlıkları bu müfredatın içerisine dahil ediliyor olacak. Bekliyorum açılmasını. Açılsın uygulamamız. Tarayıcı üzerinde bir görüntüleyelim bakalım popüler lokasyon bilgileri bizim için nasıl geliyor. Bekliyorum açılmasını. Açılsın. Şu an açılmadı. Ha, geliyor. Bakın az önceki hali şuydu. Şimdi yeni hali bu. Çok daha güzel bir formata dönüşmüş oldu popüler lokasyonlar bilgisi. Bunun silme ve güncelleme kısımları da şu anda henüz çalışmıyor. Update Popular Location diye bir e, değerimiz yok. Peki yeni bir lokasyon girişi yaptığım zaman o da çalışmıyor şu anda. Bunun create işlemini de henüz gerçekleştirmemişiz. Bunun e, create işleminde ne yapmak gerekiyor? Gerçekleştirmek gerekiyor. Tabii ben görseli böyle aldım ama siz daha farklı alabilirsiniz. Yani yine e, çok daha güzel bir formata büründürülebilir. Hani bunu yapmak bütünüyle size kalmış arkadaşlar. Şimdi Visual Studio'ya döndüm. Döndükten sonra mesela popüler lokasyonların controller tarafına geldiğim zaman Create Popular Location'a geldim. Sağ tuş Go to View diyorum. Bunun Create Popular Location'ın e, View tarafı hazır ama henüz update veya işte create için biz burada işlem yapmamışız. Bunları yapıyor olacağız. Şimdi bunun için şöyle kategorideki create kategoriye geldim. Benzer ifadeyi gelip şöyle Ctrl A Ctrl C dedim. Olduğu gibi kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Ardından ilk önce şu at sembolü içindeki ifadelerimi sildim. Modelimi kestim. Geldim buraya yapıştırdım. Burada create popular location D T O ismindeki D T O'mu çağırdım ve bunun üzerinden ilerliyor olacağız. Şimdi burası yeni e, popüler lokasyon ekleme sayfası olarak vermiş olalım. Eğer isterseniz hani bunun altına bir e, spanla açıklama vesaire ekleyebilirsiniz. Yeni popüler lokasyon ekleme sayfası içerisinde. Zaten burada bizi ne karşılıyor? Şöyle e, Popüler lokasyon D T O'ya şuradan gidebiliyor muyum? Go to definition diyelim. Bana zaten bir city name bir de image U R L değeri gerekiyor. Önce city name ile başlayalım. Şöyle city name'i almış olalım. Ardından bunu kopyaladım. Geldim altına şöyle yapıştırdım. Şimdi burada e, şehir adı diyelim. Şehir adı. Burası da e, şehir görsel. Şehir görsel olarak vermiş olalım. Şimdi şehir görsel için de ben burada image U R L kullanacağım. Şunu kullanıyor olacağım. Burada e, lokasyonu kaydet olarak ismini vermiş olalım. Yeni popüler lokasyon ekleme sayfasında bu şekilde tasarlamış olduk. Güzel. Şimdi bunun aynısını update için kullanıyor olacağız. Şöyle popüler lokasyonlarda update'e gidelim. Update popular location'a sağ tuş go to view dedim. Buraya geldim. Şuraya yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra şunu sildim. Burayı kesip şöyle üste yapıştırdım. Burayı da update popular location D T olarak revize etmiş oldum. Burası da popüler lokasyon, popüler lokasyon düzenleme sayfası diyelim. Şöyle düzenleme sayfası olarak isim verelim. Akabinde şuraya küçüktür input type eşittir hidden olacak şekilde. Yani gizli olsun burası. A S P for, e, A S P for eşittir. Kim için gelecek? I D için gelecek. Hangi I D için? Niye gelmedin sen? I D kontrol boşluk. Heh, lokasyon I D olarak gelmiş oldu. Güzel. Bunu da gizli olacağız. Lokasyonu güncelle olarak revize edelim. Butonun türü de success olarak bizi karşılasın. Şöyle success yazdım. Güzel. Şimdi indeksten uygulamayı tekrar ayağa kaldıralım. Bir bakalım. C T R Shift W dedim. Yeniden ayağa kalksın uygulamamız. Başarılı bir şekilde işlemler sağlanıyor mu? Beraber görüntüleyelim. Şimdi bakın burada ben mesela yeni bir lokasyon girişi yapacağım. Bu arada geri geldiğimde nasıl geliyor? Tam sıkıntısız. Herhangi bir sorun gözükmüyor bu alan içerisinde. Yeni lokasyon girişi dedim. Yeni lokasyon girişinde şehir adı A olsun. Görsel B olsun. Lokasyonu kaydete bastım. Burada bakın A ve B geldi. Güncelle dedim. Şehir adını E olarak revize ettim. Lokasyonu güncelle dedim. E de geldi. Sile bastım. Sile bastıktan sonra bu da gelmiş oldu. Şimdi burada bir küçük soru. Buyurun yorumlarda cevap olarak bekliyorum sizden. Yorumları e, Visual Studio'dan direkt eğer kopyala yapıştır yapıyorsanız bu yorumları YouTube spam olarak algılıyor ve siliyor. Yani benlik bir durum yok. Ben asla yorum kaldırmıyorum e, YouTube'da. Şimdi mesela bir metin belgesini atın. Ondan sonra metin belgesini attıktan sonra tekrar e, YouTube'a atın. O zaman muhtemelen silmez. Soru şu. Lütfen e, önem verin bu sorulara. Bakın sadece söylediğimle kalmış olmayayım. Küçük araştırmalar bunlar ama uzun vadede size gerçekten e, iyi şeyler katar. Soru şu. E, burada sil butonuna tıkladığınız zaman ekranda bir pop-up ya da bir işte alert tarzında bir şey açılsın. Orada size şunu sorsun. Gerçekten silmek istiyor musunuz? Eğer kullanıcı evet'e basarsa silsin, hayır'a basarsa silmesin. Bunu da e, View tarafındaki kodunu e, yorumlara bırakmanız sizlerden ricamdır. Popüler lokasyonları da yapmış olduk. Güzel.
Şimdi popüler lokasyonlar için şöyle. Şimdi biz neleri yaptık hemen bir bakalım. Siteye git çalışıyor, bir dakika. Kategorilerimiz çalışıyor. Personellerimiz çalışıyor. İlanlarımız çalışıyor. Grafiklerimiz henüz çalışmıyor. Grafikleri yapacağız. Onun zamanı var. İstatistiklerimiz çalışıyor. Gayet güzel çalışıyor hatta. Ondan sonra başka neyimiz vardı bizim burada? Hizmetlerimiz e, çalışıyor. Biz kimiz alanı çalışıyor. Şimdi lokasyonları yaptık. Hadi gelin lokasyonların da linkini verelim. Popular Location'dı bizim e, controller'ımız. Doğru mudur? Popular Location değilmiş. Neymiş? Neymiş? U I tarafına baktığım zaman. Ha, Popular Location tamam. Burada e, View Component'e geldim. Gerçi Views'ten gidelim. Views'ten Shared'dan, Component'ten, Admin Layout, Sidebar yani sol menümüz Default'a geldim. Burada biraz küçültüyorum şöyle. Burada lokasyonlar için hemen linkimizi verelim. Popular Location diyelim. Popular Location olarak biz bunu vermiş olduk. Güzel. Şimdi burada şöyle şunu ben bir kopyalayayım arkadaşlar. Şunu kopyaladım. Kontrol F dedim. Sen diyeceğim. Biraz büyüteyim. Chart index gördüğün yeri diyez olarak değiştir. Replace all dedim. Tamam, dokuz A'ya değişti. En azından bunların bir linki olmadığını bildirmiş olalım. Güzel. Şimdi uygulamayı index üzerinden tekrar ayağa kaldıralım. C T R Shift W dedim. Yeniden bir çalışsın bakalım. Nasıl geliyor beraber görelim. Şimdi bakın burada şöyle geldi. Biz kimiz alanına tıkladım mesela. Biz kimiz alanı gelmiş oldu. Lokasyonlara tıkladım ve burada popüler lokasyonlar bizi karşılamış oldu. Gayet güzel. Herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi sırada günün fırsatları var. Şimdi burada siteye git dediğim zaman bakın siteye git kısmı açılıyor. İşte şurada bizim popüler lokasyonlarımız var. Ondan sonra müşteriler var da ee, burada burada günün fırsatlarının olduğu, ha, günün üç fırsatı. Günün üç fırsatı kısmı burada. Şimdi günün fırsatlarını biz çekerken, yani günün üç fırsatını çekerken aslında şunu yapıyor olacağız. Bizim bütün ilanlarımız burada günün fırsatı olabilir. Biz bu ilanlar içerisinde sadece üç taneyi günün fırsatı olarak revize edeceğiz. Ya bunun iki yöntemi var. Birincisi butona tıklayabilirsiniz. İkincisi I D'yi verirsiniz. O I D'ye göre işlem yapılabilir. Her ikisi de kabulümüzdür. İkisi de olabilir. Şimdi bunlar içerisinde ben diyorum ki ilk önce bence daha e, doğru olanı product tablosu üzerinden gitmek. Product tablosu içerisinde bu mesela günün fırsatı mı gibi. Ben bir bunun tam karşılığına bakayım bir saniye. Şimdi buradan devam edelim. Şöyle, e, Deal of the Day günün fırsatı ifadesini biraz daha karşılıyor. Opportunity e, tam olarak istediğimi vermiyor. Deal of the Day biraz daha böyle hani indirim anlamındaki e, fırsat olarak bizi karşılıyor. Şimdi biz burada şöyle S Q L tarafında bizim bir product tablomuz var. Product tablosuna sağ tuş edit top two hundred row diyeceğim. Şimdi bakın burada verilerimiz vardı, öyle değil mi? Mesela bizim ürünlerimiz, yani işte şeylerimiz, listedeki öğelerimiz vardı. Ben burada design kısmına geldim. Design kısmı içerisinde ben buraya bir tane daha property ekleyeceğim. İsmi Deal of the Day. Deal of the Day yani günün fırsatı mı bu e, Alan. Burayı da bid olarak işaretliyorum. Ctrl S dedim. Ctrl S dedikten sonra burası bid olarak işaretlenmiş oldu. Şimdi burada product tablosu içerisinde sağ tuş edit top two hundred row dedim. Şimdi hepsini önce bir false olarak e, revize edelim. Buradan tek tek yazmak yerine bir tane hemen şey yapalım. Update update e, product set deal of the day eşittir sıfır. True yani false olsun, execute ettim. sekiz kayıt etkilendi dedi. Bakın burada sekiz kayıt, kaydın durumu da false olarak bize gelmiş oldu. Şimdi ana sayfada listelenen bu günün üç fırsatı olayında biz sadece burada durumu true olanları listeliyor olacağız. Bu yani e, yukarıda mesela şurada da günün favori ilanlarında da bütün ilanlar gelmeyecek. Burada mesela dokuz tane ilan gelecek. E, şurada şurada günün üç fırsatında sadece üç tane ilan yer alıyor olacak gibi böyle bir şeyler gerçekleştiriyor olacağız. Bakalım bununla çalışacağız. Şimdi günün üç fırsatı için bizim ilk önce bu Deal of the Day'in karşılığını yakalayabilmemiz için küçük revizelere ihtiyacımız olacak. Tabi burada bir ürün günün fırsatı mı değil mi, bunu nasıl yapacağız? Önce bizim bunu e, revize etmemiz gerekiyor. Şimdi burada bir update sorgusu gerçekleştiriliyor olacak. Şöyle başlayalım. İlk önce bizim bunu A P I tarafında gerçekleştirmemiz gerekiyor. A P I tarafı içerisinde bunun product sınıfında yapılması gerekiyor. Yani şöyle düşün mesela. Şimdi bizim e, A P I'miz var değil mi burada? Mesela A P I, A P I, Ctrl F beş diyelim, A P I'yi de ayağa kaldırın. Şimdi bakın A P I içerisinde biz buraya geleceğiz. Şöyle product'ın içerisinde şu anda tabii product'ın henüz product'ın detayları nerede? A P I product, biz yeni ürün girişini nereden yapıyorduk? Bir saniye. Şurada ürünler, ha, ilanlarda tamam. Mesela burada yeni ilan girişi deyince geliyor. Peki bunun A P I tarafındaki karşılığı nereden geliyor? Ee, product istatistik testimonial. Biz burada nereye istek atıyorduk? Hemen bir ona bakabilir miyim? Bir saniye. Controller'da Product Controller'a geldim. Product Controller'da yeni ilan girişinin sayfa tasarımı var. Kendisi nerede peki bizim? Bu A P I'de bir dakika. U I'da Controller'a geldim. Ee, Product Controller. Product Controller burada. Tamam. Peki biz burada hmm, Create Product'ı sadece şeye kadar yapmışız. Anladım. Tamam. Biz henüz bunun detayını oluşturmamışız ki. Go to View. Tamam. Bunun e, bunun post tarafını yapmamışız biz henüz. Tamam, sıkıntı yok. Onu da yapacağız. Güzel. Şimdi biz burada mesela ürünlerimizin olduğu kısımda normal şartlar altında bakın şurası işte iki tane product değeri var ya. Şimdi biz bunun altına bir tane daha alan ekleyeceğiz. Orada aslında daha doğrusu şuradan ilerleyeceğiz. Bakın burada bizim bir tane daha butonumuz olacak. Bu buton e, ilanı günün günün neyi yapsın?
E, günün fırsatı yap. Günün fırsatı mı kısmında aslında şöyle de yapılabilir. Hani aktif ve pasif olarak revize edebiliriz. Yani çok daha güzel olur bence aktif ve pasif olması. Şimdi bakın ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle başlayalım. İlk önce bir tasarımda bunun kurgusunu yapalım. Şimdi tasarımda şöyle, şurayı biraz büyütüyorum. Şimdi şöyle geldim table head tarafına, table head tarafına bir tane işte scope ekleyeceğim hatta. Şöyle yapalım. Ctrl D, sitede gör yerine e, bunun ismi değişecek. Bunun ismi. Bunun birinciki ismi, öncelikle şuradaki ismi günün fırsatı. Günün fırsatı. Şimdi günün fırsatı kısmında eğer bir buton, bir buton ilgili satırda o e, günün fırsatı olan ürünse üstünde günün fırsatından çıkar gibi bir şey olacak. Yani fırsattan çıkar. E, ak- aksi durumda fırsat yap gibi bir şeye çevireceğim. Yani tam isimlerini buluruz beraber. Şimdi Ctrl D dedim. Şuraya bir buton daha ekleyelim. Yani bu ya aktif yapı olacak ya pasif yapı olacak ama burada iki butona ihtiyacım var. Çünkü bu butonlar farklı yerlere gidecek. Önce bir tane buton ekleyelim. Ne demek istediğimi görün, ondan sonra anlatacağım. Şöyle secondary yaptım. Sitede gör yerine fırsat yap diyelim. E, hatta günün fırsatı yap diyelim. Ya aktif yap diyelim hatta. Aktif yap. Aktif yap biraz daha uygun olur. Ctrl Shift W ile uygulamayı ayağa kaldırıyorum. Bir çalışsın bakalım buradan. Beraber görelim. Şimdi bakın arkadaşlar. Heh, bak aktif yap. Bir de bunun pasif yapı olacak. Tamam mı? Aktif yap ve pasif yap. Şimdi ilk önce bence yapmamız gereken şey şu. Burada mesela bizim e, örnek veriyorum işte şu, sonra şu, bir de şu ilan e, aktif olsun. Tamam mı? üç tane aktif ilanım var. E, işte birkaç tane de pasif ilanım var. Şimdi burada biz şunu gerçekleştiriyoruz. Eğer bir ilanın değeri true'ysa biz onun butonunu pasif yapa dönüştürmemiz gerekiyor. False'sa aktif yapa dönüştürmemiz gerekiyor. Hocam çok karıştı. Kesinlikle karışmaz. Bakın şimdi bakın. Yapmamız gereken şey tam olarak şu. Geldim. Burada şu T D'nin içerisinde şunu kestim. Diyeceğim ki indim altı. If eğer eğer at e, at'e gerek yok. Item'dan gelen item'dan gelen e, product'ın tabii neyine ihtiyacımız var? Şeyine. Neydi o sütunun ismi? Deal of the day. Deal of the day. Önce biz şu e, D T O'ya bir gidelim. Deal of the day. Diyeceğim ki prop tab tab public public bool şöyle deal of the day. Camel case var. İsterseniz e, şey de yapabilirsiniz. Hani tamamen hepsini büyük yapabilirsiniz. Şimdi diyeceğim ki eğer eğer item nokta deal of the day eşit eşitse neye? True'ya. Eğer e, true'ya eşitse bu ne anlama geliyor? Burası burası arkadaşlar E, burası true'ya eşitse pasife dönmeli. Yani Ctrl V dedim, yapıştırdım. Sen diyeceğim burada pasif yap yazsın. Pasif yap yazdığında secondary olsun. Tam güzel. Şunu kopyaladım, geldim altına yapıştırdım. If eğer deal of the day false ise o zaman bunu aktif yapa dönüştürelim. Danger, success, primary, secondary. Burası da dark olsun mesela. Dark. Şimdi bir çalışacak mı? Önce onu bir görelim. Ctrl Shift W dedim. Uygulama bir ayağa kalksın. Ya burada A P I'ye ihtiyaç yok. Metne dayalı bir şey. Bakın şimdi burada hepsi aktif yap geldi. Neden hepsi aktif yap geldi? Deal of the day true ise false'sa. True ve false olarak çekmiyor mu? Normalde nasıl çekiyor? Hmm, hiçbir şeyden çekmiyor. Çünkü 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 bunu e, A P I'de okumuyor. Çünkü A P I'de böyle bir değer yok. Hmm, önce bir A P I'ye A P I'ye çekelim. Tamam, A P I'ye çekelim hemen. Şöyle yapalım. Dapper A P I'ye geldim. E, repos bir dakika. Repository'e geldim. Burada Product Repository'e geldim. Product Repository'yi açtım. Biz şu anda nereyi çekmeye çalışıyoruz? Get all product. Şurayı e, neyi çekiyoruz? Get all product asenkroniyi çekiyoruz. Doğru mu? Doğru. Biz bunu çekiyoruz şu anda. Aslında onu mu çekiyoruz? Yok. Bunu çekiyoruz. Şurayı çekiyoruz. Get all product with category asynchronic. Doğru mudur? Bakalım. Bizim istek attığımız yer get all product product list with category. Product list with category. Doğru mudur? Bunun karşılığı, hemen A P I controller'ımıza gidelim. E, product controller'a geldim. Product controller içerisinde product list with category. Doğru. Şimdi o zaman benim öncelikle şuraya, şurada bir yere neyi eklemem gerekiyor? Cover image address virgül deal of the day'i eklemem gerekiyor. Deal of the day. Deal of the day de ekledim. Sonra from product inner join falan filan. Peki result product category D T O'nun içinde de o olmamalı mı? Mutlaka olmalı. Ctrl D dedim. Sen diyeceğim bool türünde deal of the day bir al bakalım. Deal of the day. Güzel. D'sini de büyütelim. Hepsi aynı formatta olsun bu kısımda. Çok güzel. Şimdi tekrar deneyelim. Bakalım deal of the day bu kez görecek mi? C T R Shift W dedim. Çünkü az önce hiç görmüyordu. Uygulama ayağa kalktı ve yine görmüyor. Hiç sıkıntı yok. Yine görmedi. Şimdi <laughs> acaba ne olarak geliyor? Tabii. Aa, Ctrl F beş yapmadım ki. A P I'de değişiklik yaptım. Ctrl F beş yapmadım. O yüzden gelmedi bence. A P I'yi değiştirdik. A P I'yi değiştirdikten sonra tekrar C T R Shift W dedim. Yeniden ayağa kaldıralım bakalım. Şimdi burada bak geldi. Gördünüz mü? Aktif yap, pasif yap geldi ama renkler bir sıkıntılı geldi. Aktif yaplar e, warning olsa, warning desek.
Pasif yaplar, pasif yaplar secondary olsa secondary. Tekrar deneyelim. Yeniden C T R Shift W ya da tam tersi işte. Çok önemli değil ne oldu. Önemli olan şey burada o butonların ekra-, e, çerçevesinin değişmesi. Bakın gördünüz mü? Aktif yap, pasif yap. Güzel. Aslında tam tersi olsa sanki daha güzel olacak. Yani, e, şöyle şunu geldim kestim. Şuraya yapıştırdım. Burayı da secondary yapalım. C T R Shift W. Yeniden ayağa kaldırın. Biraz uzun dersler oluyor ama sıkıntı yok. Yani bitince güzel olacak inşallah. Bakın burada biraz daha böyle güzel bir formata dönüşmüş oldu. Aktif yap ve pasif yap kısımları. Şimdi burada biz bu butona tıkladığımız zaman ne olacak biliyor musunuz? S Q L tarafındaki şu sütunu şurayı değiştireceğiz. Tek tıkla. Böylece istediğimiz sütunu hemen günün fırsatına çeviriyor olacağız. Böyle çalışacağız. Buradan devam edeceğiz.